Ben Abdurrahmanoğlu Balıkesirli Seyit Onbaşı. Çanakkale'de bombardıman sırasında top mermisini taşıyan vinç parçalandığı için topun üzerine mermi koyamıyorduk. Hiçbir çaremiz yoktu ve düşman durmak bilmiyordu. iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi sırtıma alıp taşıdım ve topun ağzına yerleştirdim. Düşmana mermi atarak onlara ağır kayıplar verdirdik. Bana o mermiyi taşıma gücünü veren şey, vatana olan sevgim ve Allah'a olan inancımdı. Vatan sağ olsun.
Ben Feza Onbaşı. Çanakkale cephesindeki komutanlardan Hafız Halim Bey'in kızıyım. Bana bakacak kimse olmadığından babamla beraber cepheye gittim. sekiz yaşımda savaşla tanıştım. Cephede faydalı olmak için çok uğraştım. At binmeyi ve silah kullanmayı öğrendim. on iki yaşımda onbaşı oldum.
Ben kırk üçüncü Alay birinci Piyade Taburundan birinci Bölük'ten Hasanoğlu Ali Sivaslıyım. Burası Çanakkale, siperdeyiz. Bu sabah yemek yemedik. Öğlen de yemek yoktu. Şimdi akşam yemeğini verdiler. Üzümsüz üzüm hoşafı ve ekmek.
Ben Halime Çavuş, Kastamonluyum. Köyümde bana Halime Bacı derlerdi. Düşmanlar vatanımıza saldırınca duramadım. Saçımı kestirip erkek kılığına girdim. Ee, saçımı kestirip erkek kılığına girdim. Orduya katıldım. Adım Halim oldu. Karda kışta öküz arabasıyla cepheye silah taşıdım. Cephede savaştım. Ayağımdan ağır yaralandım.
Ben yetmiş iki Alay üçüncü Tabur birinci Tümen Çavuşçu Kadiroğlu Mehmet. Çok bayırında sayımız da cephanemiz de azdı. Bize atılan bombaları patlamadan düşmana geri atıyoruz. Bir tanesi elimde patladı. Sağ elimi kaybettim ama sol elim var. Allah'a şükür vatanımı savunmaya devam edeceğim.
Ben Dardanos Bataryası Üsteğmeni Hasan. Yoğun bir düşman taarruzu altındayken kızımın doğduğu haberini aldım. Komutanım bana bir gün izinlisin, git kızını gör, ona isim ver dedi. Düşman sularımızda dolaşırken vatan savunmamı bırakıp gidemem dedim. Siperden sırayla çıkıyorduk. Çıkan her asker şehit oluyordu. Yani bir anlamda vatan
Ulu
Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz dört yılında Çanakkale'ye gelen ve burada ölen Anzak askerlerine ve yakınlarına şu şekilde seslenmişti. Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar, burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Ey bu vatan uğruna şehit olmuş yiğitler! Vatan söz konusu ise hazırız biz de sizler gibi. Hazırız bize bıraktığınız bu cennet vatanı daha ileriye, daha aydınlığa götürmek için ne yapılması gerekiyorsa yapmaya hazırız. Yeter ki vatan sağ olsun.